Aleyküm. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun ya? Merdiven mi yapıyorsun?
Merdiveni kırıyor.
Kırıyorsun. Niye?
Çürüdü galiba.
Nasıl çıkacaksın ya?
Çürüdü, çürüdü bu.
Allah Allah.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım, çürüdü.
Merdiveni tamir
Eskidi mi?
Ya çürüdü bu ya. Artık kırılıyor, yenisi yapacağım.
İsim neydi senin?
Hüseyin.
Soyadın Aldırmaz mı?
Dabanlı.
Dabanlı. Ha, Dabanlı çok burada. Bura mı senin ev?
Ben de
Ha, bura. Ha. Motor da senin. O da yenge. Evet.
Evet.
Balkon da güzel.
Sağ olsun Ramazan bizi gezdiriyor.
İyi olur.
Bize ne gözleme değil de ne diyorsunuz siz ona? Sıkma. Bazlama, sıkma. Bunlar sıkma diyor.
Sıkma.
Sıkma yedik.
İyi, afiyet olsun.
Ondan sonra köyde dolaştık, geziyoruz. Gördüklerimizde selam veriyoruz, çekiyoruz, gidiyoruz.
Gezelim görelim.
He, gezelim görelim. Bak. Biz de gezelim görelim yapıyoruz.
İyi olur, iyi olur.
Evet. Beğendin mi Senem Hocam köyü? Çok beğendin değil mi?
Tam Esra Hanım'a ben onu anlatıyordum. Çok güzel, küçük ama dedim yani harika.
Evet.
Samimi, hem insanları candan, çok misafirperverler.
Evet.
Yani herkes bizi çok hoş karşıladı. Herkes bir şeyler ikram etmek istiyor. Gelin diyor.
Ne güzel.
Hoş geldiniz demeyen kimse olmadı.
İşte Anadolu insanı böyledir.
Evet. Çok beğendim.
Evet, teşekkür ederiz kendilerine. Sağ olsunlar.